Merhaba arkadaşlar, ben Metin. Videoya başlamadan önce bir şey açıklamak istiyorum. Benim telefonum yok. Bilgisayarım bir süre şey oldu. Neydi adı? Bu olduğu için çekemeyeceğim. Ondan dolayı bir süre neydi adı? Telefondan serilere devam edeceğiz. Ondan sonra ikinci bir duyuru yapacağım. Ondan sonra da videoya geçeceğim arkadaşlar. Şu son videom birazcık ses sıkıntıları olduğu için çok kötü çıkmış. O videoya da bir tane şerefsiz bir kişi mesaj atmış. O şerefsizin adı işte Videocuman. Bir yandan hala da bana bir şeyler yazıyor. Şerefsizin evladı. Ondan sonra işte ses kaliten kötü, şey kötü. Evet kardeşim, biliyorum kötü ama çekiyorum bir şekilde. Beğeniyorlar. Ben de onları düzeltmeye çalışıyorum. Öyle kötü yorumlar ancak böyle gö- götüne girdiği için yazarsın. Tamam mı? Sen demişsin ya seni niye kıskanayım diye. Çünkü kardeşim şundan dolayı kıskanacaksın. Ben en azından kötü bile olsa video çekmeye çalışıyorum. En azından uğraşıyorum. Ama sana bakıyorum. Bir tane bile video atmaya cesaretin bile yok. Ama yazmışsın bir de benim otuz sekiz bin abonem var, aboneli bir kanalım vardı diye zamanında. Senin eğer otuz sekiz bin abonelik bir kanalın varsa ben de bu dünyanın en gerizekalı insanıyım. Başka bir şey demiyorum. Şimdi videoya geçiyoruz arkadaşlar. Clash Royale oynayacağız. Kusura bakmayın. Bunu yapmam lazımdı baştan. Sinir oldum çünkü o çocuğa. Uyuz ya. Arkadaşlar bir sürede seri bu serimize devam edeceğim. Çünkü bilgisayarım hatalı. Şu an hata veriyor. Ondan dolayı video çekemiyorum. Ondan dolayı şöyle yapacağım arkadaşlar ki şeyleri görebilirsiniz. Hiçbir şekilde ellemedim, devam etmedim yani. Sizle beraber şey yapacağım. O çocuğa da söyledim. Her videoma dislike atacaksın dedim. Bu videoma da atmazsa göreceğim ben onu, adamlığını. Bekliyorum ondan bu dislike, tamam. Atmazsa adam değil zaten. Hadi başlıyoruz. Şunları bir açalım. Kaynakları da. Onları, tamam. Bir tane rakip arayalım hemen. Uzun zaman oldu. Ben de farkındayım arkadaşlar. Bayağı uzun zaman oldu. Kemik çukuru. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Heh. Oo, hemen başladı. Helal olsun ama. Hemen başladı hiç beklemeden.
Pekka'mızı attık oradan. Bu adam bizi zorlar. Söyleyeyim. Evet. Güzel savaştık. Aldık aldık bunu, rahat aldık. Aldık bunu. Aldı vallahi. Mis. Yapacak bir şey yok. Alt. Clash Royale'de uzun zamandır oynamıyordum. Biraz kötü oldu. Yeni kart daha gelmiş. Şunu da açalım.
Kemik çukuru ikinci arena. Tamamdır. Hemen salalım arkadan arkadan. Bütün orduyu salalım hemen. Şak diye. Hiç beklemeden. Oo, helal. Hemen aldık. Hemen aldık mı? Çüş. Aldık vallahi. Bu bölümde güzel savaştık. Harbiden hemen aldık. Başlıyorum. Zorlayacak biraz. İskelet ordusunu saldık. Ah, Valkyrie attı. İp şerefsiz. Almamız lazım. Hemen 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 güzel bir atak yapıp almamız lazım. Onu aldık ama canımız bayağı indirdi. Yavru ejderhayı sal. Cadı saldı ya. Bu cadı zaten var ya benim anımı ağlatıyor her bölümde. Harbiden. Aldı bunu da.
Aldı aldı. Her türlü aldı. Aldı. Neyse arkadaşlar, o zaman bu bölümü böyle kısa keselim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümler daha uzun olacak. Ben bu videoyu çektim. Hem de nedeni şuydu. Onu da hemen açıklamak istiyorum. Hem o çocuğa o lafı söylemek istedim. Dayanamadım çünkü şerefsiz sinir etti beni. Hem de P C'ye bir süre, P C serine yani bilgisayar serine bir süre ara verdiğimi söylemek istedim. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Las kaçar.
D D J D D D J D D D J D D D J D D D J D D D J D D D D D D D D J D D D J D D D J D D D J D D D J D D D J D D D J D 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 J.